Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çekmekten çok keyif aldığım bir videoyu, son dönemdeki favorilerimi paylaşıyorum. Aynı zamanda ufak da olsa sizlere de bir kitap hediye etmek istiyorum. Benim de severek okuduğum bir kitabın sizlerde olması fikri benim çok hoşuma gitti. Bu yüzden aranızdan iki kişiye bunu ben de hediye edeceğim. Madem hediye dedik, o kitaplarla başlayacağım. Caner Büyükördek'in Hazne kitabı, daha doğrusu kitap değil sözlüğünden bahsetmek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi bende 3 tane var. Bunların ikisi sizlerden birilerine gidecek. Kelime atlası olarak geçiyor. Tasarımı ilk olarak kitabın mükemmel. Kapak tasarımı da, İçinin tasarımı da gerçekten çok başarılı. Bence tasarım bir kitabı kesinlikle 1-2-0 öne taşıyor. Ona ayrı bir boyut kazandırıyor. Hani tasarımına duyduğum beğeniyi tarif dahi edemiyorum. Ben zaten sözlük okumayı çok seven bir insanım. Hani kelimelerin kökeni neymiş, o kelimeye neden öyle deniyor. Ben hep bunu çok merak etmişimdir. Hani bu yüzden benim zaten ayrıca bir ilgimi çekti. Kelime kökenlerine sizin de ilginiz varsa veya da yeni kelimeler öğrenmeyi ya da nereden geldiklerini öğrenmeyi seviyorsanız kesinlikle bir bakmanızı öneriyorum bu sözlüğe. Bu arada sesim bana garip çıkıyor. Biraz boğazım ağrıyor gibi olduğu için umarım size de çok garip gelmiyordur, rahatsız etmiyordur. Yapmanız gereken sadece işte bu sözlüğü bir şekilde istediğinizi belirtmek. İstiyorsanız sadece hazne kitabını, sözlüğünü istiyorum da yazabilirsiniz. İstiyorsanız neden istediğinizi de benimle paylaşabilirsiniz. Bunu paylaşıp yanına bir de mail adresinizi yazarak yorum atarsanız otomatikman katılmış olacaksınız. Videoyu yayınlamamdan yaklaşık 1-2 hafta sonra kazananı belirlerim. Onun ardından da Instagram'dan, Snapchat'ten sizlerle paylaşırım. Eğer takip etmiyorsanız beni diğer hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Yeni bir favori yazarıma geçmek istiyorum. Stefan Zweig. Böyle okunmasa da Stefan Zweig olarak <laughs> okunsa da ben bunu böyle okuyacağım. Alman bir yazar. Zaten daha önce bu yazarın kitabını kanalımda paylaşmıştım. Sanırım Satranç kitabını paylaşmıştım. O kitabın ardından Korku, Amok Koşucusu kitaplarını, ardından da bunları okudum. Daha dün de yeni kitaplarını sipariş ettim. Kesinlikle tüm kitaplarını okuyacağım. Stefan Zweig'ın yazışını, dilini, betimlemelerini, her şeyini çok beğeniyorum. Genellikle 100 sayfaya geçen çok kitabı bile yok. Çoğu kitabı böyle 60-70 sayfa incecik kitaplar oluyor. Ama buna rağmen mükemmel oluyor. 60-70 sayfayla böyle bir etki bırakabilir insanda diye. İlk olarak Olağanüstü Bir Gecesini okudum. Burjuva sınıfından bir adamın hikayesi aslında Olağanüstü Bir Gece. Yalnız yaşayan bir adam, deli gibi parası var, mal varlığı inanılmaz yerinde. Ama hayatında bir şey eksik. Adamın bir boşluğu var. Bir gün bir at yarışı yerine gidiyor. Bir kez suç işliyor.
Ve o işlediği suç onun için ruhani bir uyanış mı dersiniz, onu farklı bir noktaya getiren bir başlangıç mı dersiniz? Hissetmeye başlıyor o işlediği suçla. Aslında Stefan Zweig'in tüm kitaplarında suç, korku, hani bu tarz duygular, insanı insan yapan duygular çok fazla işleniyor. Olağanüstü Bir Gece bunu anlatıyor. O yaşadığı gece zaten olağanüstü bulduğu gece. Sıradanlığın içinde hissetmeye başladığı, kendini yeniden bulduğu geceyi anlatıyor. Çok beğendim. Daha ne söyleyebilirim bilmiyorum. Beğenmediğim bir kitabı yok aslında. Bunun dışında onun hemen ardından Bilinmeyen Bir Kadının Mektubunu okudum. Yine en beğendiğim kitaplar arasındaydı. Her kitapla ilgili bunu söylüyormuşum. Bu beni çok etkileyen bir hikaye oldu. Hayatı boyunca sevdiği bir erkeğe bir mektup gönderiyor kadın. Adı üstüne Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Ve bu mektubu aslında kitap boyu okuyorsunuz. Sıkıcı gelir mi diye asla düşünmeyin. Bir mektup hiç bu kadar anlamlı, hiç bu kadar keyif verici olamazdı. Sevdiği adam onu birçok kez görmüş, onunla birçok kez konuşmuş. Hatta detaylarını paylaşmıyorum ama sevdiği adamla birçok şey yaşamış. Ama buna rağmen sevdiği adam onun isminin, cisminin, varlığının bile farkında değil. Bu nasıl mümkün olur diyorsanız kitabı okumaya davet ediyorum size. Çok etkileyici bir hikayeydi benim için. Böylesine gerçek anlamda aşkı görmek çok özel bir şey bence. Uzun bir süre aklımdan silinmedi. Bayağı uzun bir süre düşündürttü aslında. Her kitap için bu geçerli. Yine çok çok beğendim Bilinmeyen Bir Kadının Mektubunu. Bir Çöküşün Öyküsü kitabını okudum. Fransız sarayında epey etkili olmuş aristokrat bir kadının gerçek yaşamına dayanan bir kitap. Kadının çöküş öyküsünü anlatıyor aslında. Kadının bulunduğu Fransız sarayından sürgün edilmesiyle başlıyor. Bu kadının çöküşü, çünkü kadın pohpohlanmaya, çevresi tarafından beğeni görmeye hasta, muhtaç bir kadın. Aslında böyle çok da insan görüyoruz biz hayatımızda. Yaşam amacı resmen insanların onunla ilgili güzel şeyler söylemesi, insanların ona tapması olmuş kişiler vardır ya, bu kadın da aynen öyle. Gururu paramparça oluyor, çok üzülüyor, sinirleniyor ama bunu asla kimseye belli etmiyor. Çünkü herkes onu hala en tepede sanmalı. Sanki saraydan sürgün edilmesini kendisi istemiş gibi, bir süre sonra geri dönecekmiş gibi insanlara yansıtmaya çalışıyor. Aslında yeni gittiği yerde de mutlu olabilir, çok daha doğayla yakın, çok daha kendini bulabileceği bir yere gönderilmişken tepeden bakmayı seviyor. Sığ ve kibirli bir kadın, çevresindeki insanları sözleriyle, tavırlarıyla küçük düşürmeye, sıkıştırmayı çok seviyor. Ve sırf insanların yeniden onu konuşması için inanılmaz bir plan yapıyor ve bu plan insanın sınırlarını, Bir kez daha düşünmenizi sağlayacak bence. Psikanaliz olarak çok güçlü bulduğum bir eser. Ben çok şaşırarak okudum. Yine çok keyifli okudum. Yani mükemmel bir yazar. Bu arada bu videoda size hemen aradan yeni bir şeyden de bahsedeceğim. Bir blog açtım. Aslında tamamen amatörce ve tamamen içime çok eserek, yani çok istekle açtım. Blog kanalıma da aynı şekilde sınır koymayacağım. Bazen yeri gelecek sizinle kendi duygularımı paylaşacağım. Bazen kitap incelemeleri yapacağım. Bazen ürün incelemeleri yapacağım. Ya değişik değişik bir sürü içeriği bulunduracak aslında blogum. İlk yazımı daha dün yazdım ve bir kitap artı film incelemesi yazdım. Otomatik Portakal'ı inceledim. Bu videoda o yüzden çok bahsetmeyeceğim. Şimdi hatta buna geleyim. Orada bol bol inceledim. Beni çok etkileyen, sosyolojik anlamda çok güçlü olan, insan ruhunun sistematikleştirilmesini konu alan mükemmel bir distopya. Şiddeti, arsızlığı, argoyu normal kılan bir dünya yaratan bir kitap. Hakkında zaten videoda da çok şey söyleyebilirim ama video hem çok uzamamış olsun hem de siz de dilerseniz bir bloguma göz atmış olun, çok isterim. Şimdi şuraya bir yere yazarım. Duygu Ekim çift i ile blogspot.com.tr adresine girip okuyabilirsiniz. Kendine Ait Bir Oda belki duymuşsunuzdur. Feminizmin çok öncüsü olan bir kitap. Ama asla ben bunu tüm kadınlar okumalı, tüm kadınlar paylaşmalı deyip geçmeyeceğim. Tüm kadınlar değil, herkesin okuması gereken bir kitap. Hani aslında farkında olduğumuz şeyler var. Farklı bir ülkede o yüzyıllarda bile hala benzer problemlerin, ataerkil baskın probleminin yaşanması bu sorunun çok uzun zamandır süregeldiğinin bir göstergesi ve bir türlü buna bir son veremediğimizin göstergesi. Dürüst olmam gerekirse bu kitabı asla bir solukta okumadım. Diğer kitaplar için bir solukta okudum, hemen bitti diyebilmiştim. Ama bu kitap için asla aynısını diyemeyeceğim çünkü çok felsefik bir dili var ve isteseniz de hızlı okuyamıyorsunuz çünkü okurken düşünmeniz gerekiyor. Kitap sadece 168 sayfa ve bitirmem yaklaşık 2 haftamı aldı. Feminizm yanlış anlaşılıyor. Sadece kadınların paylaştığı bir şey, paylaşması gereken bir şey olarak anlaşılıyor ama aslında bizim ihtiyacımız olan eşitlik, kadınlara da erkeklere de aynı hakların verilmesi, eksik ya da fazla değil. Kitapta özellikle kadınların yazması konusu çok problem. Bir sürü erkek yazar var ama kadın yazarların kitapları basılmıyor, engelleniliyor, dağıtılmıyor, direkt çıkarılmıyor, buna izin bile verilmiyor. Aslında biz bunu günümüzde de görüyoruz. Farklı formlar alsa da hala görüyoruz. Erken yaşta evlendirme, istemediği kişilerle evlenmeye zorlama, kadınların okumamasını isteme, düşünmemesini isteme, Çalışma özgürlüğünü kısıtlama, kadını bu şekilde objeleştiriyoruz. Biz bunu hala yapıyoruz. Kadınların önüne engeller koyuyoruz. Onların ilerlemesini engellemeye çalışıyoruz. Ve Virginia Woolf bunu çok güzel eleştirmiş. Ama bu eserin herkes tarafından, kadın veya erkek değil, herkes tarafından okunması gerektiğine inancım sonsuz. Belki şu an bulunduğunuz yaş ve konumda değil ama er ya da geç bence okumanız gerekiyor. Bilmediğiniz şeyler olmasa da size çoğu şeyi daha iyi farkına varmanızı sağlayacaktır. Virginia Woolf harikalar yaratmış. Ve Gabriel Garcia Marquez'in Kırmızı Pazartesi kitabı yine okurken zorlandığım bir kitap oldu. Belki şu an bir kez daha okusam bana farklı şeyler düşündürecektir. Gerçekten yine yavaş yavaş okumanız gerekecek, acele etmemeniz gerekecek bir kitap. Bize bu yıl bunu hocamız okumamızı söylemişti. Bunun üzerine okuduk. Nobel Edebiyat Ödülü almış bir kitap. Bu arada kitapları tabii ki ben okumanın mecburi olmasını desteklemiyorum. Çünkü bir kitap mecburi olmayacak kadar değerlidir. Siz o kitabı mecburiyetle okuduğunuz zaman yeteri kadar kazançlı çıkmazsınız. Ben bunu savunuyorum. Bu yüzden bir kitap size ödev olarak verildiğinde onu böyle mecburiyetmiş gibi isteksiz okumak yerine gerçekten bir şans vererek okuyun. Bu hatayı asla yapmayın. Okuma isteğiniz yoksa bile lütfen isteksiz okuyacaksanız o kitabı okumayın. Kendinizi de kitabı da heba etmeyin. Çünkü kitaplar çok değerli şeyler. Neden bu kitap Kırmızı Pazartesi benim için çok ilginç? Neden adı Kırmızı Pazartesi? Çünkü konu aldığı şey bir cinayet. Ve işin en ilginç yanı, kitaba daha başlamadan kitabın sonunu biliyor olmanız, kitabın arkasında bile kitabın nasıl biteceğini söylüyor olması. Kitapta Santiago Nasar bir namusu bozmakla suçlanıyor ve bir namus cinayeti var ortada. Namusunu bozduğu söylenen kızın iki abisi var ve bu ikiz abiler Santiago Nasar'ı öldürmeyi planlıyorlar. Aslında öldürmeyi istemiyorlar ama hani namus cinayeti dediğimiz şey çok güçlü olduğu için öldürmek zorundalar. Ve insanlar onlara engel olsun diye bağıra bağıra Santiago Nasar'ı nerede, ne zaman ve nasıl öldüreceklerini söylüyorlar herkesin içinde ve insanlar ya bunu ciddiye almıyor, ya işte ya zaten biri söylemiştir diyor ya da hak ediyordur falan diyenler bile var. İnsanların ruh haline, sosyolojik o etkiyi kitabı okurken çok daha iyi anlarsınız. Böyle deyince çok hayalperest, uçuk gibi geliyor. Santiago Nasar kaçınılmaz bir sonla ölüme doğru gidiyor. Dediğim gibi okurken bazen sıkıldım çünkü bazen anlayamadığım yerler oldu. Kafamda çok soru işareti olarak okumaya devam ettim. Eğer sizde de olursa, sıkılırsanız okumaya devam edin. Çünkü kitabın son sayfasına kadar aklınızda sorular oluyor. Bence bir bakabilirsiniz. Bu arada aranızdan önerdiğim kitapları okuyan varsa veya okuyan olursa benimle paylaşabilirsiniz. Hatta şöyle yapıyoruz, beni uzun zamandır takip edenler bilir. Eğer Instagram'da bunları paylaşırsanız eğer beni de etiketleyebilirsiniz. Duygu Ekim olarak resimlerinize bakarım.
Beğenirim. Geldim diziye, filme. Aslında video çok uzun oldu biliyorum ama kısa kısa da olsa bahsedeceğim. 13 Reasons Why bir sezonluk 13 bölümlük bir dizi. Hannah Baker intihar ediyor ve intihar etme sebebini 13 kasede anlatıyor. Bu 13 kasette farklı farklı kişileri sebep olarak gösteriyor ve kendine yapılan şeyleri, neden intihar ettiğini anlatıyor. Bir şeyi söylerken birine iki defa düşünmeniz gerektiğini dizi size hatırlatıyor. Empati kurmanız gerektiğini hatırlatıyor. Ya çünkü biz insanlara düşünmeden basitmiş gibi bir şey söylesek bile insanlar ona çok alınabilir. Düşündüğüm zaman da oturup hani ben yaşasaydım bunları ne yapardım diye belki ben de intihar ederdim. Çünkü o tarz şeyleri daha o yaşta yaşamak çok ağır. İnsanlar tarafından o şekilde yargılanmak, o gözle bakılmak ya çok ağır şeyler. Çok güzel bir toplumsal ders veriyor yine dizi. Hem keyifli hem dediğim gibi dersleri çok güzel, çok hoş. Bence bir ilk bölümüne bakın. Bunun dışında bir diğeri de Fi. Kitaplarını okumadım Fi Çipi'nin ama dizisini izledim. Şu ana kadar 7 bölüm çıktı. 7'sini de izledim. Çok beğendim. Ve ben çok fazla Türk dizisi izlemeyi sevmiyorum. Türk dizilerinden sadece şu an Vatanım Sensin'i ve Fi'yi izliyorum. Can Manay'ı çok beğeniyorum. Yani gerçekten Ozan Güven bence harikalar yaratmış. Konu benim hoşuma gitti. Bakalım nereye gidecek. Ben de merakla bekliyorum Fi'nin devamını. Bunun dışında Deney diye bir film. Alman yapımı olanını izledik biz. Yine edebiyat hocam izlettirdi. 2010 yılında olması gerekiyor bizimki. Paraya ihtiyacı olan, çoğunluktan oluşan bir toplumu bir deneyin denemesi için alıyorlar ve bu alınan kişilerin yarısı yaklaşık olarak mahkum, yarısı da hapishane görevlisi olarak işe alınıyor ve tam olarak bir hapishane ortamında yaklaşık 2 haftalık bir süreçte bunu yaşamaya başlıyorlar. Gerçekten hapishane görevlilere görevli oluyorlar. Mahkumlar tam olarak mahkum oluyorlar. Aslında filmin asıl konusu güç despotluğu. Fazla güç elinize geçtiğinde uygulayacağınız yaptırım güçleri. Deney tabii ki güvence verilerek başlıyor. Sonuçta kimse mahkum olmayı kabul edecek değil. Herkes kendi can ve mal güvenliğine güvene alınıp oraya giriyor. Ama işler kontrolden çıkıyor. Güya kameralar var, güya doktorlar tarafından kontrol ediyorlar. İnanılmaz bir şiddet ortamı, inanılmaz bir despotluk görüyoruz. Hatta şu kadar diyeyim siz anlayın. Mahkumlardan birinin üzerine tuvaletlerini yapıyorlar. Çünkü mesela mahkumlar deney ortamı diye onlara denilen her şeyi her zaman yapmıyorlar. Laubali davranıyorlar. Ama hapishanenin kuralları olduğu gibi kurallara uymak zorundalar. Onlara uymadığı zaman hapishane görevlileri de onlara o kurala uydurmak için bir şeyler yapmak zorunda. Çünkü deneyden saparlarsa eğer deneyden atılırlar ve almaları gereken parayı alamazlar. Bu yüzden onların üzerinde bir güç uygulamaları gerekiyor. Başta normalde fiziksel olarak bir şey yapmak yasak ama bir süre sonra işlerin sarpa sardığını göreceksiniz siz de.
Çok ilginç, psikanalizi çok yüksek olan bir film. Aslında fark etmişsinizdir. Çok psikanaliz lafı kullanmış olabilirim bu videoda. Ama ruh çözümlemelerini ben çok seviyorum. O yüzden bu tarz kitapları, filmleri de çok ilgi çekici buluyorum. Çok iyi anlatamadım galiba ama eğer ilginizi çektiyse bence detaylarını okuyup bir izleyin derim. Otomatik Portakal'dan da artık bu videoda bahsetmeyeyim. Vlog'a bekliyorum hepinize. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Uzun bir video oldu. Umarım sıkılmamışsınızdır. Umarım iyi öneriler alabilmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz dilerseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.